Herkese merhaba arkadaşlar. İkinci ek yerleştirme kılavuzu henüz yayınlanmadı ve ne zaman yayınlanacağı, tercihlerin ne zaman başlayacağı konusunda net bir bilgimiz yok. Tahmini olarak bu hafta içinde ya da en geç önümüzdeki hafta başlayabileceğini öngörüyoruz. Kılavuz yayınlandığında tercih yapmak için çok az vaktiniz olacak. Bu nedenle tercihlerinizi birkaç güne sıkıştırmamanız adına sizlere 2 yıllık ön lisans bölümlerinde boş kalan kontenjanlar hakkında bilgi vermek istiyorum. Bu kontenjanlar kesin sayılardan oluşmuyor, bunu belirteyim, ancak tahmini olarak kılavuzda da benzer sayılar olacaktır. Sadece ufak tefek değişiklikler olabilir kılavuzda. En azından şimdiden kendinize taslak bir tercih listesi hazırlayabilmeniz açısından bu kontenjanları inceleyebilirsiniz. Kontenjanlara geçmeden önce bu çalışmayı yapan Salim Ünsal hocamıza teşekkür ediyorum. Onun yapmış olduğu bu çalışma dosyasını da açıklama kısmına bırakıyorum. Dilerseniz bu dosyadan istediğiniz bölümlerin kontenjan bilgilerini öğrenebilirsiniz. Şimdi bana en çok sorulan belli başlı bazı bölümlerin kontenjan bilgilerinden bahsedelim. Öncelikle adalet bölümü hakkında bilgi vermek istiyorum. Adalet bölümünde hem örgün eğitimde hem de açık öğretimde kontenjan bulunmakta. Örgün eğitimde toplam 723 kontenjan var. Bunlardan 250'si devlet, 401'i vakıf, 72 tanesi de Kıbrıs üniversitelerinde bulunuyor. Açık öğretimde ise toplam 400 tane kontenjan var. Adalet bölümünü isteyenler bu kontenjanlardan kendilerine uygun olanlardan tercih yapabilirler. Şimdi de sağlık alanında bulunan birkaç bölümün kontenjanından bahsedelim. Ağız ve diş sağlığı yazmayı düşünen adaylar varsa bu bölümde 70 devlet, 572 vakıf, 102 Kıbrıs üniversiteleri olmak üzere toplamda 744 tane boş kontenjan bulunuyor. Anestezi bölümünü düşünenler için de toplam 283 kontenjan var. Bunlardan sadece 29 tanesi devlet üniversitelerinde bulunuyor. Gerisi vakıf ve Kıbrıs üniversitelerinde. Yine en çok sorulan bölümlerden biri de odyometri. Bu bölümde toplamda 743 kontenjan bulunuyor arkadaşlar. Bu kontenjanın ise sadece 51 tanesi devlet üniversitelerinde bulunuyor. Sağlık alanında en çok tercih edilen bölümlerden biri de tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik. Bu bölümü örgün olarak okumak isteyenler varsa toplam 1024 boş kontenjan var. Bunların 299'u devlet, geri kalanı ise vakıf ve Kıbrıs üniversitelerinde bulunuyor. Ayrıca bu bölümü açık öğretimde tercih etmek isteyenler varsa onlar için de 383 kişilik kontenjan kalmış durumda. Sağlık alanında birçok bölümde boşluklar var. Kılavuzdan tamamını inceleyebilirsiniz. Bunun dışında fizyoterapi gibi son yılların revaçta olan bölümlerinden birini tercih etmek isterseniz burada da 728 kişilik bir kontenjan bulunuyor. Bu kontenjanın 90 tanesi devlet, 535 tanesi vakıf, 103 tanesi ise Kıbrıs üniversitelerinde bulunuyor. Tabi özel üniversitelerde burslu ya da %50 burslu gibi imkanlar da bulunabiliyor. Kılavuz yayınlandığında bu seçenekleri de inceleyerek tercih listenizi hazırlayabilirsiniz. Tercih edilen ve bana çok sorulan diğer bölümlerle devam edelim. Bunlardan biri de çocuk gelişimi arkadaşlar. Çocuk gelişimi okumak isteyenler için ikinci ek yerleştirmede 1853 kişilik bir boşluk kalmış görünüyor. Bu boşluğun 815 tanesi devlet üniversitelerinde görünüyor. Yani bu bölümü isteyenler biraz daha şanslı. Devlet üniversitelerinde bayağı kontenjan kalmış.
Ayrıca bu bölümü açık öğretimde okumak isteyenler varsa onlar için de 481 kişilik bir kontenjan bulunuyor. İlahiyatla ilgili de çok fazla soru alıyorum. Arkadaşlar ilahiyat tercih etmek isteyenler için örgünde bir kontenjan bulunmuyor. Sadece açık öğretimde okumayı tercih edenler için kontenjan var. Bu sayıda 2640 kişi. Öğrencilerin tercih listesinde bulundurdukları bir başka bölümde optisyenlik. Son yıllarda popülerliğini kaybetmiş olsa da özellikle optisyen açma imkanı olanların tercih ettiği bir bölüm. Burada da 277 tanesi devlet olmak üzere toplamda 1008 kontenjan bulunuyor. Bir başka bölüm olan sosyal hizmetleri incelediğimizde 921 kontenjan bulunuyor arkadaşlar. Ayrıca açık öğretimde bu bölümü düşünenler için de 844 kişilik kontenjan var. Bölüm incelemelerimize biraz da ileriye dönük yazılabilecek teknolojinin gelişimiyle iş imkanlarının artması öngörülen bölümlerle devam edelim. Bu bölümlerden ilki uçak teknolojisi. Dünyada ulaşım ağlarının genişlemesiyle birlikte uçaklarla ilgili gerek bakım gerek yeni teknoloji geliştirme olsun birçok ihtiyaç ortaya çıkıyor. Bu nedenle bu alanda çalışacak iş gücüne olan ihtiyaç da giderek artıyor. Gelecekte de bu bölümün iş imkanlarının iyi olması muhtemel. Eğer bu bölümü tercih etmek istiyorsanız şu anda toplam 138 kontenjan var. Bunlardan 46'sı devlet, 92'si ise vakıf üniversitelerinde bulunuyor. Yine geleceğe dönük bölümlerden biri de web tasarımı ve kodlama. Özellikle günümüzde de bu alanda uzman kişilere ihtiyaç var. Bu bölümü okuyup kendisini biraz geliştirenlerin iş bulmakta sorun yaşamayacağı kesin gibi bir şey. Web tasarımı ve kodlama okumak isteyenler için çok az kontenjan kaldı. Örgün eğitimde sadece 10 kişilik bir boşluk var. Açık öğretimde okumak isterseniz de 291 kişilik kontenjan kalmış durumda. Şimdi de gelelim bilgisayar programcılığı bölümüne. Özellikle meslek lisesinde bilişim teknolojileri alanından mezun öğrencilerin ek puan kullanabileceği ve tercih edilebilecek alanlardan birisi bu bölüm. Bilgisayar programcılığında 549 kişilik toplam kontenjan bulunuyor. Bunların 416 tanesi devlet üniversitelerinde bulunuyor. Ayrıca açık öğretimde 135 kişilik kontenjan var. Bu bölümü tercih etmek isteyenlere duyurulur. Son olarak yine günümüz şartlarına uygun bir bölümden bahsetmek istiyorum. Bu bölümde e-ticaret ve pazarlama. Özellikle dijitalleşen dünyada artık satışların internet üzerinden gerçekleşmeye başlamasıyla birlikte birçok şirket bu alanda uzman kişilerle çalışmak istiyor. Böylesine geniş bir havuzdan payını almak isteyen işverenlerin e-ticaret mezunlarını işsiz bırakacaklarını sanmıyorum. Bu nedenle eğer yazacak bölüm bulamıyorum diyorsanız e-ticareti aklınızda bulundurun derim. Tabi bu bölümde çok tercih edildiği için sadece 14 kişilik kontenjan kaldı. Bunlardan 10 tanesi devlet, 4 tanesi ise vakıf üniversitelerinde bulunuyor. Evet sevgili arkadaşlar, ikinci ek yerleştirme için tercih edebileceğiniz bölümler ve kontenjanları bu şekilde. Ben sadece bir kısmından bahsettim. Daha fazlasını öğrenmek isterseniz açıklama kısmına bıraktığım linkten inceleyebilirsiniz. Başta da söylediğim gibi bu sayılar net değil. Kılavuz açıklandığında tam kontenjanları görebileceğiz. Ama o zamana kadar az çok fikriniz olması açısından bunları paylaşmak istedim. Umarım işinize yarar. Ayrıca sizler hangi bölümleri yazmayı düşünüyorsunuz yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.